Çok yanlış zamanda geldi. Bu hiç iyi olmadı.
Bugün gerçekten çok eğlendim. Bayan Gumanti o fareyi nasıl azarladı ama... Büyük gelin diye benim biricik kızımı çalıştırıyor. Hah, bu nedir böyle? O fırçayı atan ben olsaydım o fareyi...
Büyük anne, yeter artık. Oraya neden gittiğimi biliyor musun sen ha? Neden çalıştığımı biliyor musun? Ne diye mutlu oluyorsun ha? Ne diye İçça'yı ağlatıyorsun? O kız bana çalışmamamı söyledi ama ben inat ederek çalıştım.
Tapu tatlım, sana ne oldu böyle? Geçenlerde de yine beni tersledin ve bana karşı çok soğuk davranıyorsun. Bir de o Damini'yi kavrulmuş şekerle besledin. O farenin seni ele geçirmiş olmasından korkuyorum. Tanrım en iyisini bilir. Yoksa çocukluktaki o dostluğunuz yine mi yeşermeye başladı? Onun yüzünden çok acı çektiğini sakın unutma.
Büyük anne, lütfen. Senden ricam. Lütfen beni biraz rahat bırakabilir misin? Bir süre yalnız kalmak istiyorum.
Tamam. Gidiyorum. Sonra benim yanıma zırlayarak gelme sakın. Gidiyorum.
Büyük annem bu kadar küçük meseleleri büyüterek nasıl mutlu oluyor acaba? Zaten bütün bunların arasında İçça'ya sormayı unuttum işte. Virli otele gidecek mi, gitmeyecek mi diye. Şimdi nasıl öğreneceğim? Ben...
Alo Tapasya.
Alo?
İyi misin?
Aa, evet. Hem de çok iyiyim. Hiçbir şey olmadı aslında. Seni aradım çünkü bugün öğleden sonrasına kontrol için randevu almıştım. Sen de bana seni bu konuda bilgilendirmem için istediğin zaman arayabilirsin demiştin. O yüzden aradım işte. Benimle gelecek misin?
Evet, tabii ki Tapasya, sorun yok. Seninle geleceğim. Tamam mı? Hoşça kal.
Tamam. Görüşürüz. Bu demektir ki Veer hiçbir yere gitmeyecek. Neden korktuğumu anlamıyorum. Eğer Satya onu akşam alıp otele giderse, bunu Veer'e nasıl soracağım ben? Ya şüphelenirse?
Alo?
Alo Veer.
Evet Satya, buyur.
Veer, bu akşam herhangi bir randevun var mı?
Hayır, bu akşam bir randevum yok. Ama öğleden sonra biraz meşgulüm. Neden?
Bay Abraham, benim eski bir müşterim. Seninle tanışmaya geliyorlar. Ben de bu yüzden Mayfair Otel'de bir suite rezerve ettirdim. İkimiz beraber gidelim istedim. Ne dersin?
Tamam Satya. Saat kaçta?
Yaklaşık saat 7'de.
Tamam, sorun yok. Aslında öğleden sonra Tapasya'yı kontrole götüreceğim. Ama akşam buluşabiliriz.
Harika. O zaman 6'da görüşürüz. Tamam mı?
Pekala Satya. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ama ben Tapasya'ya randevunun saatini sormayı unuttum. Tapasya. Alo Tapasya?
Alo?
Galiba sen de beni arayacaktın. Randevu tam olarak kaçta?
Evet, ben de tam şimdi senin numaranı tuşluyordum Veer. Sana bugün öğleden sonraki bütün randevuların ertelendiğini söyleyecektim. Kontrol için bu akşam saat 6'da gitmemiz lazım.
Saat 6'da mı?
Evet.
Tapasya, ben saat 6'da gelemem maalesef. Bu akşam saat 7'de toplantım var.
Toplantı mı?
Randevu öğleden sonra olsaydı kesinlikle gelebilirdim. Sen acaba büyük annene gitsen olur mu bugün?
Evet, toplantının ofiste olacak sonuçta. Ofisle hastane arasında sadece 10 dakika mesafe var. Yani sen de gelebilirsin benimle.
Aslında toplantı ofiste olmayacak. Otelde olacak. Mayfair Otel'de.
Gerçekten özür dilerim Tapasya. Sen büyük annenle git lütfen.
Sorun yok Veer, hiç sorun yok. Ben büyük annemle giderim. Merak etme, teşekkür ederim. Görüşürüz, dikkat et.
Çok teşekkür ederim Tapasya. Hoşça kal.
Bu demek ki akşam 7'de Satya Veer'le buluşacak. Otel aynı otel. Bunu gidip hemen İçça'ya söylemeliyim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।